Notaya aldığı bir Uşak türküsü seslendiriyor. Bahçenizde gören var, pulluğundan süren var. İnkar etme Dudu kız, sarılırken gören var. Zafer Gültekin sizlerle. Güçlü bir alkış istiyor yalnız. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sayın, sayın misafirlerimiz, askerlik görevini yapmak üzere Ege'nin bir küçük bir köyünden kışlaya giden bir oğlumuzun sıla özlemi, köyünü özlemesi, hele hele, hele hele küçüklüğünden dizinde yatarak büyüdüğü nenesini de çok özlemesi üzerine nenesine bir mektup yazmış. Okuyalım bakalım mektubunda neler demiş. Ey benim tatlı sözlüm, nur yüzlüm, elleri havada, dilleri duada, param, pulum, unum, bulgurum, al bürgülüm, bol görgülüm, bir denem, kocanam, ninem benim, nasılsın bakayım eyimin gö? Mektubunu alınca tüm dünyalar benim olmaydı de, yaslandım bir duvara, yaktım bir de cuvara, başladım okumaya. Hem okudum hem ağladım. Biliyorum erkek adam, esker adam hiç ağlar mı diyeceksin ya. Bu başka şey kocanam. Aha şuracığımda yeni girmiş kurşun gibi ıpısçacık. Hasretlik demişler buna. Koca dağlar bile dayanamamış. Ben nasıl dayanan anam? Mektubunu okurken seni görmüş gibi oldu elimde. Karşımda tuttun, kalbimden vurdun. Nasılsın yavrum diye sordum, sordum sanki. Bir gün geldim diyeceksin, karşına dikilip o tombul ellerinden öpeceksin, öpeceksin, öpeceksin. Mektubumda oraları anlatıveriyorum. Gıbıga, badini koca şehirden neresini anlatıveren, bitip geçecek mi anlatmayla? Sen bir bunları görsen aklını fıyırtırırsın gı. Bu yoldan gireceksin, öte yoldan çıkacaksın derken döne durursun değirmenci Ali'nin kör beygiri gibi. Buradaki evler deve, bizim evler karınca. Sinek kadar görünüyor gari insanlar tepesine varınca. Apartman deviriyorlar gari bu kocaman evlere. Toplu bizim köyün, şu köyün insanların içine otursunlar gari ayaklarını göğe dike dike. Ne tahta kurusu var içinde ne de pire. Geçen pazar günü izine çıktığımızda benim bir asker arkadaşım var. Buranın yerlisi oluyor. Bizi evlerine götürdü. Vardık evlerine, açtılar bir büyük oda, içinde koca koca halılar, koltuklar. Sindim kadın gar yola İşte utana utana. Azıcık sonra yemek yiyeceğiz dediler. Buyur bu odaya. Kayık gibi bir masaya, oturdum bir sandalyeye, sekiz çeşit aştan ye babam ye, ye anam ye. Herkesin önünde bir tabak, bir yanında çatal kaşık, öteye yanında bıçak. Vurdum kaşığa gar çorbaya sıcak sıcak. Derken et koydular tabağıma. Şöyle bir gözümün ucuyla kıyneştirdim, bakındım nasıl yiyorlar diye. Çatalı aldım, bıçağı da aldım. Lan kocanam bastırıyorum bastırıyorum kesilmez. Bastırıyorum bastırıyorum kesilmiyor cavurun eti. Amanın kocanam eti kesendeyken bıçağın ucundan kaydı da cumbadılak bizim arkadaşın bacağına gitmemesin mi? Rezil oldum eli günü karşı. Hani bir laf vardır bizim oralarda böyle. Ayranın yok içmeye. Traktörüyle gidersin ekim biçmeye. İşte o hesap. Utandım yiyemedim. Bir laf da diyemedim. Kalken giden dedim, gidemedim. Çatalı bıçağı koydum. Zaten ben yediydim dedim, doydum. Tam o sırada radyodan bir türkü geliyordu kulağıma. Bizim onların havası. Eğer olsun kocanam, Dudu kızın türküsünü de duymasaydım, ordu gari çatlayıp öleceydim gö. Bahçenizde güren var, pullu duynan süren var. İnkar etme dudu kız, sarılırken gören var. Aman dudu kız, alım yalnız, akşam akşam pençeyi demeli. Tutup tutup ah dudu kızı öpmeli. Nerelisin ah dudu gelin nereli? Deli oldum sana gönül vereli.
Bahçede gürgen dalı, dibinde buldum yari. Kızını bana vermiyor, kirli gömlekli karı. Aman dudu kız, al kız yalnız, aşam aşam pencereni kertmeli. Tutup tutup ah dudu kızı örtmeli. Nerelisin ah dudu gelin nereli? Deli oldum sana gönül vereli. Teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar.
Ee, hem Egeli olacak, hem Yörük olacak, hem öğretmen olacak. Bunları da diyecek yani. Evet, Zafer Gültekin, ağzına sağlık. Çok teşekkürler hocam. Sağ ol, var ol.